Ya siz hiç merak etmeyin. Ben vallahi de billahi de siz ne dediyseniz tek tek harfiyen uygulayacağım. Yeter ki siz artık gidin.
Nasıl duruyor acaba bu ya?
Ne oluyor be? Ayşegül! Yavaş! Çekil! Ayşegül sen delirdin mi be? Frene bas!
Bu nasıl duruyor?
Yavaş yavaş yavaş! Sen ne yapıyorsun?
Of ya.
Gel buraya gel. Ayşegül iyi misin?
Senin ne işin var burada?
Bak açıklayabilirim gerçekten.
Siz boşandınız. Hala neyin peşindesin?
Haklısın. Benim ne işim var burada?
Ayşegül bir dinle, gerçekten açıklayabilirim ama.
Kabahat sende değil, kabahat bende. Kabahat yine sana inanıp yine gelende.
Bu sefer gitmene izin vermeyeceğim Ayşegül. Bu sefer seni bırakmayacağım. Ayşegül, benimle evlenir misin?
Hayır.
Ya nereye gidiyorsun Ayşegül?
Elif'le senin görüş alanımda olmadığınız bir yere.
Bir dur, bir dur. Duymadın mı? Seninle evlenmek istiyorum. Sözleşmesiz, anlaşmasız, sadece aşk için, aşkla.
Her şey çok güzel olabilirdi Can. Her şey çok farklı olabilirdi. Çok mutlu olabilirdik ikimiz. Ama şimdi Elif'ten sonra seninle tekrar evlenemem. İstemiyorum.
Ya bak, o bur... Ne yapıyorsun? Ayşegül ne yaptığını sanıyorsun ya? İner misin şunun tepesinden? Kaza çıkacak şimdi.
O kaza çoktan oldu Can. Çoktan. Sakın peşimden gelme.
Ya Ayşegül nereye? Ayşegül!
Can! Can!
Oh olsun Ayşegül sana, oh olsun. Az bile bu başına gelenler. Ya sen niye bu adama acıyıp buralara kadar geliyorsun ki? Hemşire Elif gelip senin yerine olayı çözmüş zaten.
O halde bir yere gidemezsin.
Elif bırak beni ne olur.
Ya uzan şuraya, hastasın, gidemezsin bir yere.
Annemlere gideceğim Elif. Rahat bırak beni.
Annenlere. Ayşegül'e gidiyorum diyemiyorsun da.
Elif rahat bırak beni.
Can, siz boşandınız. Sen o kızdan boşandın. O defter kapandı artık. Kendine gel ya.
Benim için hiçbir şey kapanmadı Elif. Bunu anla artık. Ben Ayşegül'ü seviyorum. Ne olursa olsun seviyorum.
Ayşegül'ü seviyorsun. Madem Ayşegül'ü seviyorsun niye ondan boşandın? Madem diz çöküp evlenme teklif edeceksin niye boşandın?
Doktoru sen bırakırsın.
Bunun için de ilk iş doğru anahtarları bulmak.
Zamk gibi yapıştı oğluma. Hayır, senin ne işin var bizim dağ evinde? Sen kim oluyorsun? Elsin, yabancısın sen artık.
Yani bence de öyle. Ay eve girdim doktorla karşımda. Ben de şaşırdım.
Elif, bunlar yeniden görüşüyorlar mı yoksa kızım ya?
Öyle görünüyor Medya teyze.
Ay ağzın bal yesin kızım.
Ay pes baba ya, pes.
<laughs> Siz burada böyle oturun, kim kimle görüşüyormuş onu konuşun. Bu arada atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Ya babacığım, elin düzenbazına, sahtekarına bu kadar hayran olacak ne var acaba ha?
Ay bir de kafadan da çatlak. Binmiş traktöre onunla gitti.
Ne?
<laughs> Bu kızla başa çıkılmaz vallahi. <laughs> Siz derdinize yanın.
Ay bir de hayatımızdan kaybolsa ya Rabbim, adaklar adadım.
Tövbe de kızım, tövbe de.
Ben artık kalkayım Medya teyze.
E, oturuyorduk Elifciğim.
E canım bırak gitsin kızın, işi gücü vardır.
Canım.
Hiç zahmet etmeyin kapıya kadar. Yabancı mıyım? Hoşça kalın, iyi günler.
Güle güle. Hem de ne yabancısı. Of.
Ay baba, siz bu kıza niye böyle davranıyorsunuz ya?
Ya sevemedim bir türlü, ne yapayım, içim almıyor Allah Allah.
Ya tabii siz zaten Can'a ta nerelerden doktor taşıyan bu kızı değil de o para peşindeki cüceyi sevin. Yok, bu kız tam bize göre. Bizim ailemize layık bir kız. Kalitesi, güzelliği.
Ya yemişim güzelliğini ya. Haber spikeri gibi. Her gelişinde başlıkları sıralıyor sıralıyor. Ondan sonra ailemizin huzurunu bozuyor.
Niye babacığım ya? Şöyle sarı sarı torunlarımızı birer birer kucağımıza alsak, hop bir de hop bir de hoplatsak fena mı olur? Ay, görebilecek miyim o günleri acaba? Allah'ım siz ne güzel çocuklarsınız ya. Ah Tanrım, tam bu aileye göre torunlar verdi. Çok şükürler olsun sana ya Rabbim.
Babaanneciğim, biraz çikolata alabilir miyim?
Ama bir şey istemeden önce ne diyorduk?
S'il vous plaît.
Vi, vi. Al bakalım.
Anneciğim.
Hoş geldiniz. Çocukları mı almaya geldiniz yoksa?
Evet anneciğim. Küçük Medya'yı baleye, oğluşumuzu da eskrime götüreceğiz.
Piyano dersi ne zamandı hayatım yahu?
O üçle beş arasında.
Sonra da at binmeye gideriz ha oğlum.
Sonra da ben size çok güzel turtalar yapacağım.
Anneciğim, Elif öyle bir turta yapıyor ki. Hmm, müthiş. Ee, dedeciğim. Anneciğim, iyi ki sizi dinledim yani böyle o avam Ayşegül'ü almadım, Elif'i aldım. Bakar mısınız ya ne kadar kaliteli bir aile olduk bizi.
Belediye her yere, şehrin her yerine posterlerimizi asıyor.
Ya, ya ben söyledim, hep söyledim. O cüceden bir hayır gelmez dedim. Biraz daha kalsanıza. İngiliz çayı içip Fransız keki yeriz.
Hay hay. Olur tabii ki. Buyurun çocuklar.
Naciye! Naciye!
Buyurun Mediha Hanım.
Bize hemen çay ve kek getirilsin.
Hemen Mediha Hanım. Ayşegül, Ayşegül.
Buyurun efendim.
Anneciğim, bunun ne işi var burada ya?
<laughs> Naciye'ye çırak aldık. Evi de biliyor dedik. Çalışsın, sevaptır.
Ayşegül, çabuk git bize çay getir. Çabuk.
Peki efendim.
Ay, İnşallah, inşallah. Elifçim,
Hoş geldin Mediha teyze.
hoş bulduk. Umarım çok bekletmedim. Mersi. Biliyorsun evde bir yaşlımız var. Huysuz ihtiyarın teki. Çıkarken hazır buraya geliyorum. Bendeki aile yüzüğünü alıp temizleteyim. Aile yadigarıdır. Zamanı gelince Elif'e takarım dedim.
Nasıl yani?
Bu işin nasılı var mı Elifçim? Ben anlamıyor muyum sanıyorsun? Bakışından olsun, can deyişinden olsun.
Ama artık çok geç Mediha teyze. Artık elimizden hiçbir şey gelmez. Gerçekler ortada.
Şekerim. Birincisi hiçbir şey için çok geç değildir. İkincisi bu teyze lafını artık ortadan kaldıralım. Yaşım ortaya çıkacak lütfen. Bak sen evet de, ben Can'ı seviyorum de, ben bütün gücümle senin yanındayım. Biz ikimiz güçlerimizi birleştirirsek Voltran'ı oluştururuz, Voltran'ı.
Ama eskisi gibi değil ki. Can artık beni görmek bile istemiyor. Varsa yoksa o sinsi Ayşegül.
Öncelikle ben oğlumu tanırım. Huysuzdur, aksidir, e, biraz da şımarıktır bütün erkekler gibi. Ama Can da babası gibi sarışın kadınlardan hoşlanır. Biz bu saçları boşuna sarartmadık şekerim. Biliyoruz bir şeyler. İyi misin sen?
Medya teyze ben üşüttüm galiba ya.
İstersen hastaneye gidelim, bizimkiler bir baksın sana ha.
Yok ya, o kadar da ciddi bir şey değildir herhalde.
Üşüttün tabii. Buradan doğru bize gidiyoruz. Vallahi bırakmam. Naciye sana güzel bir çorba yapar. Kendine gelirsin, bir şeyciğin kalmaz. Tamam mı? Elifçim, nasıl oldun yavrum merak ettim. Showroom'daysan yanına gelmek istiyorum. Tabii eğer müsaitsen.
Medya teyze olur mu? Sana her zaman vaktim var. Halsizim diye gitmedim showroom'a. Evdeyim, gel bekliyorum.
Ah kızım sen de mahvoldun ya. Neyse. Birazdan oradayım. Konuşuruz. Canım ya ne kadar üzüldü kim bilir. Yazık. Hasan, müsait bir yerden dönüver. Elif Hanım'ın evine gidiyoruz.
Gazeteleriniz Elif Hanım. Çorbanızı içtiyseniz alayım mı?
Tabii. Medya teyze geliyor da dağınıklık olmasın. Şu örtüleri falan kaldıralım, bir toparlayalım. Tamam.
Al canım. Elifçim ben geldim.
Hoş geldin Medya teyze.
Otur otur kalkma. Kalkma. Daha iyi misin bebeğim?
Sizce nasıl olabilirim?
Ah, benimki de soru işte. Tam kaçırdılar hayrını görsünler diye sevinirken yine mantar gibi bitti dibimizde. Ay ne olurdu üç beş ay alıkoysalardı sevabına.
Can Ayşegül'e bir şey olur diye ne kadar korkmuş gördünüz mü?
Görmez olaydım. Bu gözler onu da gördü ya iyice şişti. Böyle torba torba oldu.
Bence artık yapacak bir şey yok. Vazgeçmemiz lazım.
Hiç duymamış olayım. O nasıl söz öyle? Bir de gelin kaynana toprağından olur derler. Sen bana baksana, bende hiç pes edecek göz var mı? Seneler geçtikçe yıllanmış şarap gibi olmaya karar verdim. Torba mı çıktı? Aldıracağım. Buruştu mu? Ütületeceğim. Sarktı mı? Böyle mandalla toplatacağım ama asla pes etmeyeceğim. Bizim kitabımızda pes etmek yok. Never.
Serap abla bize iki kahve getirir misin?
Yo yo hiç gerek yok. Azıcık yüzün gülsün be kızım. Hadi kalk üstünü başını değiştir, biraz dışarı çıkalım. İnsan kendini kapattıkça daha kötü oluyor. Hadi.
Peki.
Elifçim, iyi misin? Aa! Elif! Elif! Ay bayıldı. Naciye! Naciye! Naciye koş! Elif bayıldı. Ay Naciye evdekiydi. Yardımcı! Yardımcı!
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Elifciğim.
Sağ ol Medya teyze. Ya hemşire hanım.
Buyurun Elif Hanım.
Ee, şey, bu testlerde gebelik de çıkıyor mu?
Elbette.
Elif, bu şimdi duyduğum, bildiğimiz hamilelik testi değil mi? Hani çocuk var mı yok mu diye bakılanından.
Ee, ya Medya teyze, sana da söylemeye utanıyorum ama biz Can'la birlikte ya, ya hamileysem ben?
Siz ikiniz. Can'la. Yapma ya. E güzel işte. Bak Can'ın sana olan ilgisi ortada. Ay ben bu haberle dünyaları yıkarım be. Ah! Elif ben bunun hayalini gördüm. Evin içinde böyle minik minik sarı sarı kafalar. Fransız mürebbiyelerle büyütüyorum. Ay inşallah, inşallah. O bacaksızın haberi var mı? Dur, ben arayayım da haber vereyim Ayşegül'e.
Medya teyze, Ayşe...
<laughs> Bak sevincimden ilk defa kızın adını doğru söyledim.
Ayşegül'ün haberi var. Yani birlikte olduğumuzu biliyor. Hatta bu olay Ayşegül'ü kaybetme korkusuyla Can'ı daha çok ona bağladı.
Dur bakalım. Şu testlerin sonuçları bir çıksın. İnşallah, evelallah yeniden yazarız kaderi altın harflerle. Ah, ben o zaman o bücürün yüzünü merak ediyorum. Ay inşallah. Ah hemşire hanım, e, Hakan Bey nerede acaba?
Geliyor Medya Hanım.
Tamam. Ah, ah Hakan Bey çok şükür. Eh, hadi doktorcum, hayırlı haberler bekliyoruz sizden. Buyurun.
E, ee?
Elif Hanım'ın kan değerleri düşük. Kansızlık yüzünden halsizlik normal denilebilir. Bunun yanında
Yanındakini geçin, öbürüne gelin.
Elif Hanım'ın B vitamini seviyesi normal değerlerin dışında. Bu yüzden kendisine vitamin yazacağım.
E, doktor bey, biz acaba hamile miyim diye merak ediyorduk da.
Hay ağzına sağlık.
Hayır, hamile değilsiniz.
Olamaz. Olamaz, belki çıkmamıştır. E, oldu da atlanmıştır. İyice baktınız mı, emin misiniz?
Olsaydı eğer kan testinde çıkardı. Elif Hanım hamile değil. Geçmiş olsun.
Ay ben senin bakacağın teste. Henüz hiçbir şey için geç değil Elif'ciğim. Biz bu yola baş koyduk. Davamızda haklıyız ve kararlıyız. Sen hiç üzülme. Elbet o cüceden kurtulmanın bir formülünü bulacağız. Ama bugün ama yarın. Sen güven bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.